Sabah olduğunda gözlerini bir daha kırpmadan güneşin ışığını bekledi. Yorgunluk diye kendini teselli etmeye çalıştı. Ancak akşamüstü bir kafede otururken yaşlı bir kadın ona yaklaşıp "Buraya yeni taşındınız değil mi?" diye sordu. Seda şaşkınca başını salladı. Kadın apartmanla ilgili korkunç bir hikaye anlatmaya başladı. Yıllar önce o katta yaşayan genç bir kadın kaybolmuştu. Onun yalnızca gölgesi kalmıştı dedi. Kadının anlattıkları Seda'yı iyice huzursuz etti. O gün eve dönerken sürekli arkasına bakıyordu. Apartman kapısına geldiğinde içeriye girmeden önce bir süre duraksadı. Karanlık koridor ve yukarı çıkan merdivenler ona bir labirentin içine çekiliyormuş gibi hissettirdi. Eve girer girmez ışıkları açtı ve televizyonu kontrol etti. Televizyon o gece olduğu gibi bir anda açılmadı ama Seda içindeki huzursuzluğu bir türlü yenemiyordu.